Evet arkadaşlar, ben Yakın Doğu Üniversitesi birinci sınıf öğrencisi Harun Mustafa Menteş. Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünde okuyorum. Size bugün atletizmde yüksek çıkış ve alçak çıkışın tekniklerini göstereceğim. İlk hareketimiz olan alçak çıkışta sporcular yerlerine komutunu aldıktan sonra kuvvetli bacak ön bloğa, destek bacak arka bloğa yerleştirilir. Daha sonra eller omuz genişliğinde açık, destek bacağı yere temas eder. Dikkat sesiyle beraber kollar dirseklerden gergin, sırt hafif kavisli, kalça yüksekliği omuz yüksekliğini geçecek şekilde ağırlık öne doğru verilir. Ön diz açısı doksan derece, arka diz açısı yüz yirmi derece olmalıdır. Doğru ve etkili bir çıkış için bu kurallara uyulmalıdır. Çık ya da tabanca sesiyle çıkış yapılır.
Yerlerinize dikkat. Çık.
Arkadaşlar, bir sonraki konumuz olan yüksek çıkışın tekniklerini göstereceğim size. Yüksek çıkışta ayağımız çizgiye gelmeyecek şekilde çizginin arkasına getirilmeli. Kuvvetli bacağımız arkada, dizimiz doksan dereceye yakın bir şekilde olmalı ve arka bacağımız gergin olmalıdır. Sol ayağımız önde ise sağ kolumuz önde, sağ ayağımız önde ise sol kolumuz önde olmalıdır. Dikkat komutu geldiği zaman atlet bu şekilde hazır bulunmalıdır. Tabanca sesi veya start butonuyla çıkış başlanır.
Yerlerinize dikkat. Çık.